Sadin çünkü Tarık abi de sinirlendi o konuda. Sadin çok sinsi bir insan. Gözlerinden anlaşılıyor ve dün konuştuğu şeyler saçma saçma sapan, anladın mı?
Sadin'i gönderecekler ha, bak göreceksin.
Hani sadece, hayır cevabı sadece bizle alakalı değil yani.
Vallahi bana cevap veremedi zaten.
Onun zaten bizle alakalı konuşma hakkı hiç yok da. El kol hareketi yapıyor. Gereken şeyi biz zaten müdahale yaptık. Kalkıp kendi takımı da yalan çıkartıyor ya. Biz diyor takım halinde böyle bir karar aldık. Yani karşı taraftan bize selam verseler dahi selam vermeyeceğiz falan. Hani böyle bir...
Öyle bir şey yok. Dedi ki Erdi ile dedi biz bir şey konuştuk, ben ona güldüm dedi. Ben Erdi'nin güldüğünü görmedim vallahi o gün. Erdi hakkında bazen ben ileri geri konuşabilirim. Çünkü yaptığı yanlışları görüyorum. Yanlışları söylemek benim boynumun borcu. Ama Erdi yiğidi öldür hakkını yeme, o akşam gülmedi. Ben görmedim Erdi'nin güldüğünü. Gibi.
Mesela ben kendim için söyleyeyim. Ben mesela Sabri olsam, Sema örneğim olsa önümde, ben inanmaz hırslanırım ya. Bu Sema'yı sevip sevmem anlamında değil. Hırs olarak bak derim Sema kopuyor. Ben de hani biraz takıma bir şey kazandırayım diye değil mi?
Evet.
Canlanırım yani. Ben öyle düşünüyorum ya. Ben spora öyle bakıyorum. Hani aslında Furkan burada, Furkan parkurda hızlı hep kazanıyor. Ben hep kaybediyorum. Derim ki hadi ben de basayım. Furkan'a yetişeyim, iyi olayım. Hani bu Furkan'ı kıskanıyorum anlamında değil, anladın mı?
Evet.
Beni motive eder beni böyle şeyler.
Evet.
Spor hep böyle olmuştur.
Hiçbir zaman kendine soru sormuyor, hiçbir zaman kendine bakmıyor, hiçbir zaman neden acaba demiyor. Ve konseyde bizi hep çirkin durumlara düşürüyor. Beni dışladılar, iyi de olsam beni yazacaklar, beni horladılar, ben anneme babama baktım. Yani o kadar o mağdur, biz o kadar kötü niyetliyiz ki kendimden şüphe etmeye başladım.
Sen bir yırt bakayım bir parkuru, bir kazan. Bir al bakayım oyunları, bir düzelt, koşmaya başla.
Evet.
Yürümeyi bırak parkurda, bakalım ondan sonra yazıyorum sen bir yap ondan sonra. Sen bir şey yapma ama ben zaten yensem de kazansam da beni yazarlar muhabbetinde kendini acındır. Öyle yok abi, ben öyle şeyleri kabul etmem abi.
Bana takmışlar ne ya?
Kim takmış abi? Hiçbir şeye taktığımız yok.